Selam arkadaşlar. Bugün sen birlikte çekilişin kazananını açıklıyorum arkadaşlar. Yanımda Güney var. Hoş geldiniz. De.
Bu hoş bulmadım.
Arkadaşlar neyse. Biraz moral bozuk ne bileyim ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen size göstereceğim. Çekiliş kim kazandı ona bakıyoruz. Hadi bakalım. 1, 2, 3 arkadaşlar basıyorum. 1, 2, 3. Gel bakayım, hemen çıktı. Ve arkadaşlar KLM KLMN HHH çıktı arkadaşlar. Ben ona PKXD'den hemen bir tane arkadaş istiyor olacağım. Yani adım Lista ST, kodum da 934, çok uzun olmasın. İşte öyle arkadaşlar. O benim dünyama gidebilir, ben de onun dünyasına gidebilirim. İki kişi olunca ne zaman aktif olursa arkadaşlar ben de o zaman zaten onun dünyasına gideceğim. Sonra ona böyle peti vereceğim arkadaşlar. Ben de güzel bir video oldu. O zaman çekiliş açıklamamıza göre arkadaşlar. Hoşçakalın.